Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcu ayından doğanlar için ve yükselen yaylar için tarot açılım yapıyorum. 26 Haziran 2 Temmuz haftası için bu açılım. Konumuz yay burcu için bu hafta nasıl geçecek? Evet sevgili yay burcu, açılımımız başlıyorum. Sizin niyetine bu açılım. Bu genel durumunuzu gösterir. Çalışma hayatınız ve özel hayatınız ilgili. <clears throat> Süper. Değnek altı çıktı sevgili yay burcu. Zafer kartımız çıktı. Evet, demek ki bu hafta zafer kartımız diyor ki yay burcu bir şeye kazanacak. Bir konuda kazançlı çıkacaksınız ya da yaptığınız işiniz, bak çalıştığınız proje üzerinde onunla ilgili güzel haberler var. Ya başarılıya tamamladınız, bilmiyorum artık bu hangi bir proje, belki bir eğitim olabilir, bilmiyorum, bir iş olabilir ve bilin ki bunu başarılıya tamamladınız ve bu hafta onunla ilgili güzel haberler alacaksın. Ya artık bunun bir ödülü alacaksınız, bilmiyorum çünkü elinize bir belge gelecek, bir şey tamamladınız ve bunu başarılı tamamladınız ve onu elinde bir belginiz sahibi olacaksınız. Ayrıca yatırım yapmaya düşünüyorsanız, uzun vadeli mesela bir şey satmaya, bir şey almaya, satmaya düşünüyorsanız bilin ki çok doğru bir dönemdesiniz. Bunu yaparsınız, evet, güzel bir yatırım yapmış olursunuz ve bu gelecekte bu da size güzel bir kazanç getirecek. Bak bu yatırım çok güzel bir gelecekte kazanç getirecek. Bilmiyorum. Bu belki bir araba, bir ev, bir şeye satın almaya düşünüyorsunuz. Bilin ki yakın zamanda bunu gerçekleştireceksiniz. Ayrıca finansal durumunuz, materyal durumunuz yakın zamanda yukarı doğru yükseliş görünüyor. Evet, yakın zamanda büyük bir para konusunda sıkıntı çekiyorsunuz. Bilin ki yakın zamanda büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Büyük bir para gelecek size.
Ve ayrıca bu hafta gelecek bu hafta ailenizle bir misafirler mi geliyor anladığım kadar. Ailende bir toplanıyor, birileri geliyor arkadaşlar. Uzun bir yolda gelenler var. Sevgili Yay burcu. Ve aile toplanıyor anladım. Aile toplantıları görünüyor. Aileler birleşiyor. Şimdi çalışma hayatı ilgili bakıyorum. Evet, çalışma hayatı bizi tılsım kraliçesi çıktı arkadaşlar. O da ne demek? İşinizden başarılı olacaksınız. Başarılı görünüyor. İstediği şeye ulaşacaksınız. Ama bunu ulaşması için biraz sabır göstermeniz lazım ve sakin, şu an bir sakin davranmanız gerekiyor. Ve bunu kılıç diyor ki artık işinize terfi istiyorsanız, yükselmek istiyorsunuz, işini büyütmek istiyorsunuz. Bilin ki doğru bir zaman geldi, doğru bir zaman ve bunu artık harekete geçmelisiniz. Ve bunu başarabileceksiniz. Bak bunu artık bir yerde başvurum yapma. Bak devlet, burada bir devlet görünüyor. Ya artık bir başvuru yapmalısınız. Ya da bir bilmiyorum ne gibi olabilir. Bunu patronda, yönetimde artık size işinize yükselmesi, mesela belki maaşınızı yükselmesini artık isteyebileceksiniz. İsteyebilirsiniz çünkü şu an sizin için doğru bir zaman. Bak kılıç ağası diyor ki, kılıç ağası bize diyor ki akıl kullanırsınız. Bak akıl doğru kullanırsınız. Bak doğruyu kullanırsınız. Bilin ki istediği bu devlet adam size istediği şey verecek. Ama bunu evet biraz sabır, sakin olmanız lazım ve doğru yaklaşım, doğru bilmiyorum, doğru bir zaman size bu kişiyi karşıdaki yönetim olsun, bilmiyorum bu bir devlet gibi devlet olsun. Bunu istediğiniz şeyler ulaşacaksın ama doğru bir yaklaşım yaparsınız ve bunu artık zamanı geldi. Ve bu yükselmek istiyorsunuz, yükselmek istiyorsunuz işinize, kariyerinize ya da işinize büyütmek istiyorsunuz. Bunu yapmak için zamanı geldi. Doğru bir zamandasınız ve doğru yaklaşımda bunu başarabileceksiniz.
Şimdi özel hayata ilgili geçiyoruz. Özel hayatla ilgili mahkeme kartı çıktı. Bu ne gibi olabilir arkadaşlar? Ya bir yerde bir haber var, bir düğün daveti alıyorsunuz. Bakar mısınız? Düğün daveti alıyorsunuz. Düğüne gidiyorsunuz bu hafta. Ya çünkü kupa üçlüsü anladığım kadar bu hafta bir kutlama var. Belki bayram kutlamalar, birinin yanına gidiyorsun. Bak, yaptığın kutlamalarda çok memnun oluyorsunuz. Bu bayram olsun, bayram havasında çok enerjiniz en üst seviye olacak bak. Kupa dokuzlusu mutlu oluyorsunuz. Bazı dilekleriniz gerçekleşiyor belki aileyle kavuşuyorsunuz, bilmiyorum. Evet, söylediğim gibi birinci yorumumuz. Düğün daveti var. Düğüne katılıyorsunuz olabilir. Ya da bir bayram havasında bayram bir arkadaşlar bir yerde size bir şey kutlamaya davet edecekler. Ya da mahkeme kartı özel ilişkinize ilgili. Mahkeme kartı bize de ki, diyor ki eski eşiniz, eski sevgiliniz, eski partneriniz geri dönmek isteyecek. Bak mahkeme kartı diyor ki geri dönmek istiyor. Belki bunu ilgili bir haber gönderecek size. Bak ilişkin de eski ilişkilerde tekrar canlama var. Ve bu kişiler bak geri dönmek istiyorlar. Bak değnek prensi bir haber gönderecekler. Herhalde evet haber gönderecekler. Bu bayram, haber bayramda gelebilir. Ama sanki şu an ya gurur yapıyorlar, ya gurur mu yapıyor bilmiyorum. Böyle bir durumu var. Ama dönmek istiyor arkadaşlar. İlişki bak duygularda tekrar canlanma var. Ve bu herhalde bayramda bir haber gönderecekler. Tekrar buluşmak için, tekrar bilmiyorum birleşmek için. Ya burada bir gurur kartı görünüyor. Bak gurur yapmayın. Bak böyle bir durumu karşı eski sevgiliniz dönmek isteyecek, dönmek isterse bak bir haber gönderirse. Bilmiyor, seviyorsunuz bunu kişiye gurur yapmayın. Evet, böyle bir durum. İlişkilerde, özel hayatınızla ilgili geri canlanma var. Evet, bu eski sevgiliniz olmayabilir. Belki bir eski akrabanız tekrar bir şey vardı. Aranızda bir soğukluk vardı, bilmiyorum. Bir kavgalı durumunuz vardıysa bu eski akrabalar, bilmiyorum, eski bir arkadaşlar tekrar dönmek isteyecekler, barışmak isteyecekler. Ona ilgili bir haber gönderiyorlar size.
Bazı ilişkilerde bir canlanma var. Bak güzel haberler var. Şimdi şu Lenormand destemiz ne söyleyecek bakalım. Bak 200 maske kartı çıktı. 200'lük bir şey, iki, bakalım 200'lük kişiler çıkacak bak. Köprü kartı tekrar çıktı. Bazı bir kişilerde bağlantıları, bak bir kişilerde bağlantılarınızı, ilişkimleri, bak bir kişiler bir iki yüzlük oynuyor. Bak iki yüzlük oynuyor artık. Bu kadınla bir bağlantılar bilmiyorum. Şimdi bakalım bu iki yüzlük iki ne demek oluyor? Evet, sizin bildiğin şeyler bir bu iki yüzlük durum, ikilem durum. Bildiğin şeyler bir sorunlar var diyor. Bildiğiniz şey bir engeller var. Bu engeller aşmadınız. Anladığım kadar bilmediğiniz şeyler bakalım. Bilmediğiniz şeyler bu aile içinde bu iki yüzlük durumunuzla alakalı. Yani iki yüzlük kişiler bir aile durumları ilgili saklıyor. Bak ailedeki derin bir durumlara bak. Kuyu kartı çıktı. Aile ilgili ne saklıyor? Evet, aile ilgili bak. Bu kişi biz bu aile ilgili bir kişiler var. Bak bilmediğiniz şey. Ya bu engelleri aşmak, bak tilki çıktı de kurnaz kişiler var. Bu engelinizi aşmak engel oluyor. Bak bir şeyi engelliyor. Bu tilki bilmediğiniz şeyler bu aileye olmaz, beraber olması için belki bu engelleri aşmak istemiyorlar bak. Engelini aşmak engel koyuyorlar, daha öyle diyorum. Öyle bir durum var bak. Evet, Yay burcu. Falımıza sona erdi. Hoşça kalın.